Herkese merhaba arkadaşlar, ben Burak.
Ben de Efecan.
Bugün sizlerle Survival Games oynuyoruz arkadaşlar. Yanımda Efe var, hoş geldin kanka.
Hoş bulduk kanka, arkaya arkaya dedim, Allah seni ne yapmasın.
Tamam geliyorum be. Şey elmas aldım bir tane.
Elmas mı? Adamsın. Bak yine bu sefer do- Ana burada yokmuş ya lan şey. Kılıç var mı kılıç? Aa kılıç, tahta kılıç. Al bakayım şunu. Burada eski şeyde ta- diamond falan oluyordu hep. Yok artık.
Aa elmayı alamadım ya. Ha. Dur şöyle şöyle şöyle. Şöyle.
Oğlum benim sütüm var kanka.
Neyim var?
Sütüm.
<laughs>
Tövbe yarabbim adam sütüm.
Arkanda adam var, adam var.
Lan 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 Allah belanı kork.
<laughs>
<laughs> Manyak.
Yürü çıkıyoruz. Oğlum üstüme kapatma kapıyı, şu kapıyı. Oğlum çıkamadım, dur. Dur alma o chest'i. Ha tamam yürü, onu aldım ben, onu aldım.
Kanka buraya girdim.
Onu aldım.
Tahta bak. Ne çıktı kanka? Neredesin ha? Tövbe yarabbim.
Gel be gel, yukarı gel be.
Ha gördüm bak. Heh orada.
Al şunu.
Lan adam var, adam var lan lan lan.
Oğlum nerede ha? Allah.
<laughs>
Oğlum korktum mu öldürürüm seni.
Öldürsene hadi bakalım ne oluyor?
Dur lan şurada chest var. İt.
İt mi?
Baban.
Sen bana it mi diyorsun lan?
Pardon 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 pardon. Pardon pardon pardon.
Don mu? Kaptan Don.
Allah'ım düştüm.
Gel kanka buradan benim rotaya. Neredesin? Allah aşağı düşmüş manyak.
Aşağı düştüm kanka.
<laughs>
Aha burada chest varmış lan.
Oo taş kılıç.
Ona o da çok sevindim taş kılıç bulduğuna. Çıktım kanka, neredesin?
Çıktım dereye.
<laughs> Oğlum.
Kanka ya geliyorum. Lan şurada adam var, onu keselim hemen gel.
Neredesin?
Arkana arkana o düştüğün yerdeyim.
Oğlum ben ner o, bilmiyorum ki orayı, nerede?
Ortaya gel ortaya.
Ortadayım. Ha, ortaya doğru gidiyorum şu an. Ananı! Yaktı lavuk. Lavuk yaktı beni. Kanka adam var salak. Yaktın beni işte. Gerizekalı mal.
Kaç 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 oğlum. Canım çok.
Öldüm oğlum, öldüm.
<laughs> Oğlum ben seni
Ölürse bana vuracak. Gelsene arkadan dalsana şu adama. Dal şu adama. <laughs>
çektim. Soktum onun seni.
Ananı sik.
At lan bana biraz eşya at.
Ne yok ki bir şey. Chest'le hepsi sana geldi manyak.
Za.
<laughs>
<laughs> Al oltayı.
Bir de bana bağır.
Çakma alma, öldürürüm seni.
Aa yanlış şey attım dur. Heh, bana geldi gene.
Oğlum benim kılıcım yok ya.
Ne var kanka, atayım sana.
At.
Al kanka çöplerin içinde.
Seni öldürürüm.
Al.
Adamsın. Adamın sonu. Aa, oğlum seni öldürürüm. Çöplerini bana atma.
Adam var cidden adam var. Allah çarpsın adam var.
Yalan.
Vallahi billahi bak burada kaçıyor.
Aha gördüm gördüm gördüm. Geri çekil, geri çekil. Beni bekle, beni bekle. Beni bekle.
Sen de bu adam be ya. Bırak. Ben bunu mu kilitlemeyeceğim?
Aldın mı?
Aldım bile. İyice sen de bizi yani çöp belledin. Ah! Hay senin babanın düşmanlığına.
Sen beni yakar mısın?
Hayır. Sen kendini atladın ateşe manyak. Ya yeter. Oğlum at yapma. Yapmadan ne anlıyorsun oğlum? Bunda da varmış yok. Göt olduk.
Ne oldu? Ne oldu? Kafa kalsın sana. Kanka F üç A yap da. Adamları ara.
Sen orada lan ben şu F üç A'mı yapmayı bilirim.
Oğlum bir sekizde oynuyorum ben.
bir sekiz mi?
Evet.
Ben yapmayı bilmiyorum ki F üç A.
F üç A ile A'ya aynı anda basacağım.
Ha bak gördüm şurada adam var. Ha sen misin? Allah belanı.
Kim pi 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 pi.
Kanka benim çanklar düşük ki.
Çanklar düşük mü? Ben de şaka yaptım zaten. bir sekizde oynamıyordum.
Çanklar çok düşük amanım. Git kendin ara. Gelsen oğlum buraya. Çok çabuk acıkıyoruz şu oyunda be.
Önüme geç, buslayacağım seni.
Mustafa bakalım.
Onunu kendini yaktı salak. <laughs> Allah'ım malı ya.
<laughs>
<laughs> Nasıl becerdin oğlum? Oğlum. Yapma şöyle şeyler bak.
Çakmam bitti tamam.
Gel buraya köpek.
Oğlum seni öldürürüm.
Ha bu da bana takmış tasma. <laughs>
<laughs>
E birbirimizi götürüyoruz hadi bakalım. Yürü bakalım sen. Gel buraya çekemiyorum. Gel. İttir azıcık daha.
Olta etmedi be.
Ya aradan maradan bir yerlerden girdim de buraya.
Şemmame, şemmame. A
Ya vallahi telif yiyeceğim İbrahim'e Tatlıses'ten ha.
Şemimame, şemimame.
Oğlum sen manyak mısın? Videodayız ya.
<laughs> Biliyorum.
Yemin ediyorum İbrahim Tatlıses'ten telif yedirecek bize.
<laughs>
Allah'ım manyak. Gidiyor şemman me şemman mı diye anırıp duruyor. Deli. Deli bak.
Güldürme oğlum beni şu videolarda.
Sen çok manyak güldüğünden dolayı arkadaş.
<laughs> Kanka.
Böyle bir...
Yanıma gel yanıma. Gel kör.
Neredesin aga?
<laughs> Kör müsün oğlum?
Biri bana, biri bana olta atıyor.
Harbiden.
A biri A S dört M A adamın adı. Adam değilsin o.
Gelme. Yaklaşma.
Diamond'ın var mı acaba?
Yaklaşma.
Diamond'ın var mıydı?
Var.
Al tut bakalım sana. Hediye. Kar seni. Dans et azıcık. Gel şurada şey var, gidelim.
Ya sen onu yürü kanka. Ben şu yukarıdakini alacağım. Şemmame. Allah'ım.
Vallahi billahi dadaya şarkı şey gibi takılmış artık.
Oğlum a aklıma takıldı, ne yapayım?
Peş Vallahi aklına gelip şimdi eve iki yumruk çakacağım, o zaman çıkar. Böyle kimim ben, ne yapayım ben diye ortada dolanırsın.
Adam var kanka. Kanka çekil çekil çekil. Gel lan buraya. Geber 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 geber.
Oğlum sen manyak mısın? İki buçuk kalbim kaldı bak, yeter.
Yalan.
Allah çarpsın bak, üç kalp. Screenshot aldım.
Vurayım o zaman sana. Öl bu oyunda bana kas. Gel lan buraya. Allah'ım taş kılıcı bıraktı kim? Yakarsan ana bacı ana oltam da yok. Ha. Buz bebeğim.
Gelme ama, gelme sen. İstemiyorum seni, gelme.
Oraya çıkamayacaksın ki. Salak.
Niye?
<laughs>
Aa, <laughs> nereden ne kırık?
Seni amına koyayım seni. Ortam kırıldı bak senin yüzünden. Hep senin yüzünden.
Oğlum sen... Aa pardon, taş kılıçla vurdum. Kaç kaç.
Vallahi bir buçuk falan gitti. Söyle bakalım şimdi busla bakalım helalsin. Yandan geçmek de vardı ama olsun, bu da bir fantezi.
Allah'ım. Buslattırdı kendini, beni burada bıraktı. Neredesin lan?
Lan deli baş buraları aldın mı sen? Anam gam.
Neredesin? Oğlum kör, neredesin kör?
Sen sikiyor yanındayım, görmüyor musun?
Görmüyor.
Şimdi bana olta atacak yine. Ha, yine atıyor. Yine attı. Senin babanın düşmanlarına ama artık yeter.
<laughs>
Bir kere böyle vuramadım. Ya yurt taşak.
Fake.
Bir de adam akıllı oynayalım diyor bana.
Adam akıllı oğlum, bana yemek versene lan, yemeğim kalmadı.
Al yolda. Elma attık yola. Çarpılmayalım.
Çarpılacak şimdi. Videoda da felç kalacak, felç. Şemmam meşem. Adamı ortada yazdım. Aa, stick var mı sende stick? Sağ ol. Kanka adam benim ecelim olacakmış.
Kimmiş o, adı ne?
Ha pardon pardon. Sen misin o?
<laughs>
<laughs>
Daha adam beni bilmiyor manyak.
Oğlum ismini göremedim lan.
Deli dola. Deli baş. Neredesin lan?
Altındayım bebeğim.
Ne yapıyorsun benim altımda sen?
<laughs>
Tövbe estağfurullah ya. Ya bak yine bunu
Rabbini alem. Şemmam.
Vallahi billahi söveceğim bunu.
<laughs>
Öyle alttan alttan usul usul şarkı söylemeye çalışıyor ama. Yürü ortaya gidiyoruz, iron kılıç yapacağım ben kendime.
Vurursan ana bacı küfür ederim.
Evet bak ne oluyor.
Ne oluyor lan? Diamond kılıcı mı dalacaksın?
Yo direkt mahalleye geleceğim.
<laughs> Hadi ben ortadayım.
Tamam ecelin olacağım, bekle.
Niye diğerleri konuşmuyor lan?
Abi öyle bir lag oldu ki. Uçtun uçtun.
Hala uçma ya. Allah ya yapma şöyle bak yeter.
Oğlum oltayla vuruyorum, sakin ol ya.
O zaman niye beş kalp gidiyor oltala vuruyorsun da?
Beş kat oha.
Yapma aga bak adam gibi oyna şunu ya. Ya vallahi billahi adam gibi oyna ya. Yeter abi hakikaten yeter ya.
Adam parayla ritim duruyor.
Hadi be kardeşim beş kaldı hala ya. Ay vallahi.
Oğlum şu adamlara yazsana neredeler diye.
Ya oğlum neredeler? Nasıl bakayım ben neredeler diye.
F üç A yap diyorum, onu da bile bilmiyor.
Sen yapsana oğlum.
Oğlum bir sekiz diyorum sana, bir sekiz.
Ha, yalan attım diyordun az önce ya. Ne oldu?
Şimdi yalan attım.
Yok birisi F üç ile de F üç ile de adam gözükmüyor.
Kastırıyor abi işte F üçte de. Video kastırıyor. altı F P S, F P S'ye dönüyor.
elli üç, elli sekiz, elli beş, elli sekiz aynen. altmış daha benim vallahi güzel. Oğlum çok çabuk acıkıyoruz o sıkıntı sıkıntı.
Vallahi bir F, F, F P S'e döndü.
Tabi sen çekmiyor F üçe falan.
Çekme bu.
Karayın koyayım çekme.
Çekme anan. Ya bak aklıma şimdi o takıldı bak. Çekme ananı avradınız. Bip bip çekme.
Oğlum bu buraları biple yalnız bak ha. Ailecek izlenen bir kanal olmak istiyoruz lütfen. Öyle sadece çocuklar izleyecek diye bilmem ne odalarını kapatacak küfür duyulmasın falan olmasın lütfen. Ya bu ne be?
Çek. E, bu videoyu izliyorsanız kulaklık takmanız önemli rica bulunur. Kanka orada da adam var. Ha sen şunu.
Sen beni adamdan saymıyor musun? Sen bana şimdi adam değilsin mi diyor. Seni paralarım da da.
Bu adamlar nerede?
Abi video izliyor, bunun render bana giriyor.
Kanka bir render girmiş ne olacak? Sana giren girmiş. Boş ver.
Sana da.
Bence de. Oğlum ne zaman başlıyor bu şey?
Daha sekiz yüz dakika var. Ay dakika diyorum saniye.
Nasıl be?
Adam mı o?
Oğlum sekiz yüz... Oğlum sekiz yüz saniye ne kadar ediyor? Senin haberin var mı?
yirmi F P S yazıyor zaten yukarıda Minecraft'ın yanında.
on beş dakika sonra deathmatch başlıyor diyor.
on beş dakika sonra deathmatch başlıyor.
Hı.
Oğlum ben adam arıyorum, sen neyin derdindesin ya?
Ben adam arıyorum artı buldum.
Yemin et.
Sen derdindesin ya.
Neredesin?
Adamı kestiğimde görsün. Get all the metal. Get all the metal.
Na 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 na.
Oğlum bizden başka adam yok mu bu serverda? Bu ne böyle?
Zaten biz timiz, onlar da team büyük bir. Kanka bence onlar da team.
Yok kanka değillerdir bence. Oğlum minecart almış adam bir sürü. Allah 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 Allah. La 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 adam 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 adam.
Neredesin neredesin?
Geliyor tevekkel. Madeni biliyor musun madeni? Anam tek blok.
Madeni biliyorum. Girişte mi yoksa şeyde mi?
Çıkışında.
Geliyorum, geldim geldim.
Geç tamam C C. Adamlar team falan değil, orası güzel bak.
Tamam.
Oğlum o aa! Aa!
Salaksın abi, tam bir geri zekalısın.
Mal ben öldürdüm.
Aa adam.
<laughs>
İyi.
Abi böyle bir geri dön. Aa, yanlış şey yaptım dur. Aha, arenadan ayrıldı.
Bana item at lan biraz.
Açacağız lan. Gel buraya. Neredesin? Diamond'ın var mı?
Yok.
Sen neyin oldu ki zaten? Gel buraya, gel buraya, gel buraya, gel buraya. Alabilirsen, alabilirsen. Alacaksın ama. Alacaksın. Alamazsan olur, olmaz. Başka ne var? Başka bir şey yok değil mi? Atam şu çöpleri be ya. Lan vurma.
Oltayla vurdum.
Canım çok az o yüzden bak. Süt içeceğim şimdi. Sütü içtim, dilim yandı.
Sus.
Aman aman. Oğlum ondan telif mi yenir lan manyak?
Sus.
Sus.
Adam nerede başladı? Lan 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 çıkamıyorum.
Tam bir gerizekalısın.
Abi bug'ı görmedim mi? Çıkamadım.
Geberdin. Geberdin. Öldün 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 öldün.
Adam hack, adam hack, adam hack.
Ve G G. Evet arkadaşlar, bu bölümün de sonuna geldik. Beni izlediğiniz için teşekkürler. Ee, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşçakalın. Bay bay.